Şefim? Ela. İyi misin? Nur Hanım mutfakta seni çağırıyor.
Vallahi ben, ben hiçbir şey anlamadım.
Ya ne var anlamayacak Hatice ya? Gerçek annesini arıyordu ya.
Hı.
Buldu. Gerçek annem sensin Nur diyor. Nur'a söylüyor.
Ha öyle mi diyor? Anladım o kadarını Selman. Ne alaka? Bir şey var bu işte ya. Bir şey var, bir şey olmuş yani.
Ya oldu olmadı, ben onu anlamam. Bu çocuk kaç yıldır bu evde? Bir kere yanlış yaptığını, sesini yükselttiğini gördünüz mü? İtiraz ettiğini gördünüz mü? Söylesenize baba.
Evet oğlum, doğru söylüyorsun ya. Haklısın vallahi, dünyanın en iyi huylu, en terbiyeli evladı. Dı. İki ay öncesine kadar.
E ne oldu da bu hale geldi bu çocuk?
What is Matrix olan modunda. Yani gerçekliği sorguluyor ve Tufan, bu senin yüzünden oldu.